Arkadaşlar merhaba. DAGI Giyim'in bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki çeyrekle kıyaslamamız daha doğru olacak. Biz de öyle yapacağız arkadaşlar. Nakit döndürme süresi bir önceki yıl aynı çeyrekte 26.86'ymış. Şu anda 41.95. Biz çeyreklik bakıyoruz arkadaşlar. Bu rakamlar başka yerde görüp şöyle olmuş da böyle olmuş demeyin. Çeyreklik. Kendiniz yapın. Ondan sonra gelin yanlışsa söyleyin. Dolayısıyla nakit döndürme süresi uzamış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı ona bakalım. Yok arkadaşlar, şu an için açık varmış ama onu kapatmış. Şu an için bir sorun gözükmüyor. Net borca bakalım. Net borç ne olmuş? Net borç geçen yıl bu zamanlar 715'miş. Bir önceki çeyrek 701'miş. Oradan 17 bin lira milyon artarak 718 milyona yükselmiş. Yani çok da değişen bir şey yok aslında net borçta, öyle söyleyelim. Ama tabii net borcun öz kaynakları oranı geçen sene %74'müş, şu anda 67. Böyle giderse aslında net borç reel anlamda azalıyor demektir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Çünkü şirket büyüdükçe öyle oluyor. Net yabancı para pozisyonu 32 milyon eksi de, o da öz kaynakların %3.5'ine denk geliyor. Yani bu çok büyük bir rakam değil arkadaşlar. Etkisi de çok fazla olmayacak, öyle söyleyelim. Nakit akışında herhangi bir sorun gözükmüyor. Yatırım yapmış mı diye baktığımızda ortalamamız bizim 7 çeyrekte, pardon 6 çeyrekte ortalamamız 2.62'ymiş. Dolayısıyla rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Stok alımından kaynaklanan bir yatırım olabilir. Kendiniz inceleyeceksiniz bunu. Stoklar %23.20 oranında artmış arkadaşlar. Şimdi geldik esas noktamıza sevgili arkadaşlar, faaliyetlere. Burası çok daha önemli tabii. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla şirket <clears throat> %188 hasılat yaparken şu anda %198'e çıkmış. Hasılatta çok hafif bir artış var, yani öyle söyleyelim. Peki gelelim FAVÖK'e. FAVÖK'te geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 24.65 FAVÖK üretirken şu anda bu oran 23.27'ye gerilemiş. Yani oradaki fazlalığın bir kısmını buraya vermiş gibi gözüküyor. FAVÖK biraz aşağıda. Net kâra bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %18.27 net kar üretirken şu anda 38.07 olmuş. Peki FAVÖK düşerken net kar nasıl yükselmiş? Evet, net kar arkadaşlar faaliyet dışı gelirlerden gelmiş. Onu size söyleyeyim. Yani faaliyetlerinden kaynaklanan bir gelir yok. Çünkü FAVÖK 72 milyar ama net kar 118 milyar. O zaman faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Yani ona dikkat etmenizi öneririm. Kar faaliyet dışından geliyor.
Gelelim öz kaynak büyümesine. Çeyreklik önce ne kadar değerlendirme yapmış? Geçen yıl bu zamanlar bu çeyrekte %151.27 oranında bir değerlendirme yaparken şu anda %205 yapmış. Bu değerleme biraz abartılı olmuş arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hadi geçen seneki normaldir, o uzun süre yapmadın ama bu sene %205 değerlendirme, yani enflasyon rakamı, TÜİK'in verdiği 60, ENAG'ın verdiği 100 ama sen %200 değerlendirme yapman ne kadar doğru onu da siz hesaplayın, varın siz düşünün. Ancak öz kaynaklar geçen yıl bu zamanlar %169 büyürken çeyreklik bazda şu anda %243 büyümüş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak da geçen yıl bu zamanlar tabii enflasyon etkisiyle bu absolut rakamlar çıkıyor arkadaşlar. %503'ten ne olmuş? 64-68'e gerilemiş diyelim. Fiyat hareketine baktığımızda bizim baz aldığım, daha doğrusu benim baz aldığım nokta 21.12.2021 arkadaşlar. Bu kanun değil, Allah'ın kanunu değil. Siz gidip kendiniz başka bir baz noktası alabilirsiniz. Ben orayı baz almışım, oradan ölçüyorum. Hep de öyle olacak yani. Orayı baz noktam olduğu için. Dolayısıyla o zamandan bu zamanı gördüğü en düşük fiyat 2.53'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar %330 giderken fiyat %237 gitmiş. Yani öz kaynak büyümesinin altında bir seyir izlemiş arkadaşlar. Geçmiş FK ile şimdiki FK'yı kıyaslayalım. Geçmişte FK'sı eksiymiş, yani yokmuş FK'sı 0. Eksi olunca 0 oluyor arkadaşlar. Yani yoktur. Şu anda 10.38. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.54'müş. Şu anda 1.04. O da şeyinin 1.92 kat yukarıda arkadaşlar, o da en düşük düşüğüne göre. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak da 10.92 olmuş. Halka açık oranı 44.68 ideal bir rakam. Yabancı paranın şeye etkisi de öz kaynaklar etkisi de 0.27 gibi çok cüzi bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız sevgili arkadaşlar. Ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz <clears throat> mevcut büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? Bu da 0.1 yani bir ay diyor. O zaman ne diyoruz? Bunu makul görüyoruz. Burada fazla bir ay sonraki şeyi alırsın. Çok çok gayet güzel, mantıklı. Peki diğer ölçümlere bakalım arkadaşlar. Öz kaynağımız yani defter hisse başı düşen öz kaynağımız 8.24. Bunu %64.68 oranında büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız Öz kaynaktan dolayı 5 lira 33 kuruş olacak hisse başına. Peki bu 5 lira 33 kuruşu ödemek için biz şirkete ne veriyoruz? 8 lira 53 kuruşu veriyoruz. Peki bunu biz %51 ile faize yatırsaydık 4 lira 35 kuruş kazanacaktık. Yine biz bunu herhangi bir duran varlık alsaydık yağ un şeker 4 lira 61 kuruş kazanacaktık. Dolayısıyla şirket şu anda alternatif getiriyi, faiz ve enflasyonu yenmiş durumda. Bizim aradığımız da bu arkadaşlar. Şimdi bu şirket %55 büyüseydi de, bakın %55 büyüseydi de, tamam mı? Yani büyüme 64 değil de %55 büyüseydi yine biz olumlu konuşacaktık. Çünkü o zaman da denge noktası olacaktı. Arkadaşlar biz yine bunları konuşacaktık. Denge noktası sadece iskonto değiştirecektik. Peki fiyat burada olsaydı 8.97, 9.87. Bakın fiyatı değiştirelim. Fiyatı değiştirdiğimizde de şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşitlenecekti. Demek ki iki tane koşul varmış denge noktasında olması için. Öz kaynak düşse bile bu sizin lehinize, yani 55'e kadar tolere edilmiş. Fiyat da şu anda 9.87 olsaydı yani biz yine olumlu konuşacaktık şirket hakkında. Şu anda da olumlu konuşuyoruz. Bunun matematiksel değeri 9.87 arkadaşlar. Hisse şu anda matematiksel değerinin altında 8.53'ten fiyatlanıyor. Peki ne yapmamız lazım? <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben iskontoya bakarım. Minimum %30 iskonto isteseniz bakın kaçmış bu. Evet. 7 lira yapar. Yani orada olsaydı yani değerinin altında olurdu çok çok. İşte biz de şey dedik ya, bu çok değerinin altında iskontolu, o zaman üstüne atladık. Yani 7 liradan falan üstüne atladık. Peki 853'ten alsan ne olur? Arkadaşlar bunu siz bileceksiniz. Yani sonuçta 9.87 fiyat değeri var ve sen elinde varsa 10-14'e kadar çıkmış oradan satmadıysan gelip bu bilançoyla ne kadar karışık bir seyir izlese de bilanço çok fazla kötü bir bilanço değil. Dolayısıyla kalkıp buradan 853'ten satmazdım. Ben elimde olsa tutardım. Ama almak için biz hep ne diyoruz? İskontolu olması lazım. O iskonto oranı sen belirliyorsun. Buradan alırsan problem olur mu? Elde vallahi de problem olmaz. Yani bu bilançoya buradan da alınır. Ancak biz biraz cimri olduğumuz için yani 7 lira falan olursa diyoruz %10, %15 daha düşerse işte değil mi? Belki 7 olmaz da 7.50 olur. Yani buradan düşerse iskontolu olmuş olur şirket. Biz de iskontolu mal alırız. Dediğim gibi yani yoksa şirket hani 7 liraya düşecek demiyorum arkadaşlar. Asla öyle bir şey söylemiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat gerçekten 7 liraya düşer. 6 liraya düşer. Gerçekten 15 liraya gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Zaten videolarda söylüyorum. Benim amacım bu değil ki. Fiyatın nereye gittiğiyle ilgilenmiyorum. Arkadaşlar fiyat alıp satmıyorum. Bu yetenek işi. Bende bu yetenek yok. Öyle söyleyeyim. O yetenek yok.
Ben değer alıp satıyorum. Peki değeri oluşturan şey ne? İşte değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben kendimce değer diyorum. Şu andaki matematiksel değerimiz dediğim gibi 9.87. Elinde olanlara hayırlı olsun diyorum. Güzel bilanço, yani çok kötü bir bilanço değil. Ancak almak isteyenler de kendisi bilir. İstediği fiyattan alabilir. Ben naçizane iskontolu istediğim için. Belki bilanço çok kötü, iyi olduğu için şurada %25 iskonto yapabiliriz. %30 yerine abartılı olmasın diye %25 iskonto yapabiliriz. Bu da siz şu noktadan yani 9.87'den %25 iskonto yaparsınız. 10 olsa işte ne olur? 7,5, 7.47, 50 o seviyeler yani sizin bileceğiniz iş. İskonto oranı siz kendiniz ayarlayın. Yani buradan aslında bir problem olmaz. Çünkü bilançoya göre bunun değeri zaten 9.87, zaten iskonto yapılmış yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.